Paraniz'den herkese merhabalar. Cüneyt Akman'la siyaseti, ekonomiyi, dünya piyasalarını konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Hocam bugünün en önemli gelişmesi Gazze'de ateşkesin yürürlüğe girmesi herhalde. Önce ondan konuşalım. Ardından altın rekora konuşuyor hocam. İkinci başlığımız o olsun. Diğer başlığımız da Türkiye Sanayi Üretim Endeksi bugün açıklandı. Bütün bu gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz ve altının dün en son rekora koşmasında Trump'ın açıklamaları sonrası, yani barış görüşmelerinin olumlu sonuçlanması sonrası bu açıklamaları yaptıktan sonra altındaki rekorda bir gerileme oldu. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz bütün bu gelişmeler ışığında?
Mali piyasalarda da yer çekimi kanunu işler yani. İlâ nihaya hiçbir şey yukarıya doğru gidemez. <laughs> Sonunda bir yerde durur. Şimdi bu işin şakası tabii. Ama altın konusu şöyle, altın 5000 dolara da konuşulmaya başlandı şimdi. İşte 4000 sınırı geçince yeni bir şey hedef verilmesi lazım. Hedefi olmayan finansal enstrüman düşer. <clears throat> Yani pedalı çevirmezsen nasıl bisikletten düşersen bu da onun gibi. Altın tabii birkaç tane sebepten dolayı yükseliyor. Dünyadaki genel bir gerilim, uluslararası tansiyonun çok artmış olması, bu onu yükselten sebeplerden bir tanesi. İkincisi dünya para sisteminin bir hayli hercümerç içinde oluşu. Aslında nereye gittiğini çok iyi bilmeyişi. Bu uzun zamandan beri, 1970'lerden beri bir problem ama 2008 krizinden sonra iyiden iyiye bir problem olmaya başladı. Bu kriptolar falan da aslına bakarsan onun yetersizliğinin bir tezahürü olarak çıkıyor. Altın da işte burada o yükselişi yapıyor. Merkez bankalarının altın alımı, insanların giderek altını daha fazla tutması falan hep bunlar bu söylediğimin türevleri aslında. Tabii türevleri olması önemsiz hale getirmiyor. Onları da ayrı ayrı incelemek lazım. Ama altının bugün geldiği yer artık hani gidebileceği yer işte %10-15'lik bir alan gözüken öyle şimdiki halde. Bu da çok hani yeterli bir perspektif sunmuyor. Belki bazı daha düşük kalmış metaller hareket eder ama onlar da altının yerini tutamazlar. Şimdi ama altının hala hareketini sağlayabilecek birkaç şey var. İşte Fed'in faiz indirimlerine gidişi ve dünyada da gerilimin tekrar yükselmesi. Ama şu sırada o olmuyor. Yani mesela demin söylediğim Gazze meselesi. Evet, orada bir...
Trump'ın açıklamaları sonrası altında da hemen bir tepki geldi ve gerileme oluştu mesela.
Evet, yani çünkü dünyada 3 tane büyük gerilim noktası var şu anda.
Dördüncüyü Latin Amerika'yı saymayacağım. Amerikan filosu Venezuela'nın burnunun dibinde, her an müdahale olabilir türünden konuşmalar oluyor. Arjantin'de önemli bir yani jeopolitik değil ama ekonomik sıkıntı var. Bu bizim açımızdan enteresandır. Çünkü ne zaman Arjantin deseniz yabancıların aklına Türkiye de beraberinde gelir. Çünkü 2001'de Türkiye ile Arjantin dünyadaki iki büyük krizi aynı anda yaşadılar. Hatta literatürde de Türkiye-Arjantin krizi diye geçer. Onun için Türkiye'ye bir şey geldiğinde, yani böyle bir krizimsi bir şeyler olduğunda falan herkes Arjantin'e bakar. <laughs> Arjantin'e geldi. Halbuki ne alaka? İkisi birbirinden çok alakalı iki ülke değil. Ama öyle oturdu. Şimdi onları bir kenara koyacak olursak üç tane ciddi kriz var. Bunlardan bir tanesi malum Ukrayna. O Türkiye'yi de çok etkiliyor, onu söyleyelim. Ama en azından Türkiye'yi, Batı'yı Türkiye'ye daha muhtaç bir hale getiriyor. Bu bakımdan Türkiye'nin jeopolitik değerini arttırıyor. Ama Türkiye'yi riskli bir ülke haline de getirebilir. Çünkü bu kriz yükselirse eğer Karadeniz konusunda Türkiye'ye baskılar çok daha fazla artacak. İşte Montreux Anlaşması'nı durdurun, NATO filosu Karadeniz'e çıksın vesaire falan şeyler. Çünkü o zaman NATO, Batı İttifakı son çare olarak onu güneyden kuşatmaya çalışacaktır. Zaten batıdan kuşatıyorlar. Bir füze zinciri oluşturdular. Ta Romanya'dan Estonya'ya kadar, Baltık'a kadar. Orası ciddi bir problem. Ama o da bir dengelenme noktasına geldi. Ya burada bir çözüme doğru gidecek ya ondan sonra yani bir nevi aslında karar noktasına geldi. Ya da bir sonraki nokta ABD'nin oraya Tomahawk'lar vermesi falan bu ve benzeri atılımlar o olayı çok şiddetli tırmandırır. O noktaya kadar şu anda götüreceklerini düşünmüyorum açıkçası.
Gazze'deki ateşkesten sonra Ukrayna ile ilgili de olumlu bir umut verici bir gelişme olabilir mi sizce?
Gazze'de de bence orada da bir şey olacak.
Ateşkes sağlanabilir mi?
Yani yok yani nasıl diyeyim bir hani hızlı bir tırmanma olmayabilir bir süreliğine. Onu şu günlerde göreceğiz. Yani tam şu sıralarda Gazze'den hemen sonra onun kararı verilecektir. Zaten öyle bir ateşkes falan olmazsa geçici bir süre çok şiddetli bir tırmanma olacak orada. Yani burada maalesef Almanya'da başı çekiyor. Yani Avrupa'da bir büyük savaşa hazırlık durumu var. Gene
Trump'ın da bu konuda çok sert açıklamaları var. Putin'le alakalı işte Rusya'ya son şans verdim falan gibisinden.
işte Trump şey yapıyor. Yani bazen öyle yapıyor, bazen tam tersini yapıyor. Yani klasik tüccar mantığıyla davranıyor. Yani pazarlık edermiş gibi. Şimdi ikincisi bu tabii Gazze'de bir rahatlama var. Hani <laughs> Orta Doğu'da da bir şeyler iyi gittiği zaman o da hep geçicidir. Arkasından ciddi problemler çıkar ama bir dönemden beri Orada biraz daha normalleşmeye doğru ciddi adımlar var. Yani o İbrahim Anlaşmaları, arkasından işte Batı blokuna çok yaklaşmış olan Arap ülkeleri Hamas'ın gücünün belli ölçüde kırılmasına yönelik bir diplomatik çaba yapıyorlar. Hamas'ı aslında ehlileştirmeye çalışıyorlar. Yani bunu da Katar, Türkiye'de bu işin içinde, Mısır'da, nitekim açıklama Mısır'dan geldi. Mısır her zaman Arap dünyasının lideri gibi davranır bu mevzularda. Bu son çıkan Gazze ateşkesi henüz daha İsrail'de onaylamamakla beraber orada da bir nefes alma, piyasalar açısından konuşuyoruz.
Hükümetin onayını hocam dedi.
Bir nefes alma. Eğer jeopolitik açıdan konuşsak çok daha ayrıntılı anlatırım. Ama bir nefes alma şeyi verecekti.
Biz burada piyasaları nasıl etkiliyor? Daha çok ondan bahsedelim hocam.
Evet, onun üzerinden konuşuyoruz. Tabii şu anda sakin gözüken bir başka yer daha var. Çin'in Güneydoğu, yani Güney Denizi. Çin'in hemen güneyinden başlayan ve Filipinlere kadar giden geniş bir şey. Orada Amerikan donanması sıklıkla Çin'in kendi suları olarak beyan ettiği yerleri ihlal ediyor. Oradan orayı tanımadığını gösteriyor ve Tayvan'la Çin'in ciddi bir sorunu var. Aslına bakarsanız en büyük risklerden bir tanesi orada duruyor ama o öyle bir risk ki hani <laughs> Ukrayna'ya da benzemez iş alındığında. Onun için kimse o olayı çok yükseltmek istemiyor. Ama bakın orada da böyle patlamaya hazır bir bomba gibi duran bir büyük risk var. Şimdi bu riskler yükseldiği zaman tabii altın ve benzeri şeyler de yükseliyor. Veya enflasyon yükseldiğinde veya Türkiye'de bir zamanlar yapıldığı gibi dünyada da şu anda Trump onu yapmak istiyor. Enflasyon yüksek de olsa bir parça faizleri indirin. Bu ikisini beraber yaparsanız bu altın gibi bir aracı tekrar yukarıya çıkar. O zaman 5000'i de görürüz gerçekten. Şimdi peki onlar olacak mı?
Yani tam da o noktada Fed'in 29 Ekim'de bir toplantısı var.
Evet.
Sizce bu toplantıdan nasıl bir karar çıkacak?
Tabii hemen ona gelmeden önce altınla ilgili de belki basit bir şey daha söyleyeyim.
Onu da sormak isterim.
Bu arada İstanbul Altın Rafinerisi şirketine de TMSF'ye koyduğu için yani orada da yolsuzluklar varmış. İddia öyle. <clears throat> Orada da kuyumcuların birçok sermayesi aslında orada şeyle yani altın olarak yatıyor. <laughs> Yani orada bir şey var. Bir an evvel çözülmesi gereken bir risk var. İkincisi de tabii bazı kuyumcuların da son zamanlarda altın daha fazla yükselmez deyip altını short'a, yani vadeli açık pozisyon alıp sıkıntıya girdiklerine ilişkin, hani neredeyse iflas noktasına geldiklerine ilişkin bir söylentiler de var. Yani çarşıda işler biraz karışık. Yani böyle bir durumda İstanbul Altın Rafinerisi Meselesinin zamana yayılmadan bir an evvel halledilmesi, yani yönetiminin normalleşmesi, kayyumsa kayyum ve düzgünse ne şekildeyse yani yargı yolu hızlı gitmesi lazım. Aksi takdirde yani Türkiye'nin çok önemli bir şirketidir. Sadece önemli bir şirketi olması değil söz konusu olan, altın meselesini ve bütün bu kuyumcuları falan çok ilgilendiren bir alandır. Yani Türkiye'de de altın hakikaten en önemli finansal varlık vaziyetinde. İşte iddialara göre 500 milyar dolar milletin şeyinde yastık altında altın var deniyor. Bunun hesapları biraz karışık. Türkiye'deki ev kadınlara veya işte yani muhafazakar bir mali düşünceye sahip olan insanlar sayesinde Türkiye'nin bu varlıkları var. Hani hep deniyor ki ya işte altın olmasaydı Türkiye şöyle yapardı, böyle yapardı, enflasyonu da durdurur <laughs> diyorlar falan. Türkiye'nin de iyi ki öyle bir altın varlığı var, sıkıştığı zaman kullanılabiliyor. Çok kişiler bilmez, 1980'lerin ciddi kriz ortamlarından falan Türkiye dövizi falan o altınlar sayesinde buldu. Biraz garip yöntemlerle buldu ama olsun, yine de buldu. Olmasaydı ne olacaktı yani? <laughs> İşin bir de o tarafına bakalım. Çünkü maalesef Türkiye'de hükümetlerin eline gelmiş, verilmiş olan her türlü rezerv, her türlü vergi, her türlü işte kaynak çok büyük bir hızla çarçur ediliyor. Halkın elindeki varlık gene en son durumda işte ülkeyi kurtarıcı bir yan oluyor. İşin bu tarafına bir geldikten sonra belki şunu söylemek lazım. İşte Fed. Şimdi Fed tutanakları açıklandı. Fed tutanaklarında gözüktü ki 19 üye var biliyorsun. Fed'de Amerikan Merkez Bankası Amerika'nın kendi siyasi şeyi gibi, o da federal. Adı üstünde Federal Rezerv. Amerika'da da federal bir hükümet var. Yani eyaletler. İşte bu eyaletlerin hepsinin değil ama bazılarının kendine ait federal rezervi var. Yani kendi bankası var. Onların bir federasyonuyla da federal rezerv oluyor. Yani adı üstünde. Merkez Bankası da federal. Şimdi bunların guvernörleri toplanıyorlar ve işte bir karar alıyorlar. Aldıkları karar 16-17'sinde biliyorsun faiz indirimi yapıldı orada Fed'de. Ve onların tutanakları açıklandı. Önümüzdeki günlerde de 28'inde 29'unda herkes bekliyor acaba ne olacak diye.
29'unda Fed'in toplantısı var.
Tabii.
Evet.
Aynen. Şimdi orada aşağı yukarı şöyle bölünmüş gözüküyor. 19 üye. Bir tanesi o Miran, şeyin Trump'ın adamı. O zaten 50 baz puan indirsin diyenlerden.
Atadı.
Geriye kalıyor 19'dan 18. Onlar da 9-9 bölünmüşler. 9 tanesi demiş ki ya önümüzdeki dönemde iki tane faiz indirimi olması lazım. Yani Ekim ve Aralık var zaten. Pardon.
Tabii Ekim Aralık. Ondan sonra öbürü de yok bir tane olur veya hiç olmaz demiş öbür 9. Dolayısıyla böyle bir şey var orada da. Ama her halükarda görünen o ki faiz indirimine devam edecekler. En azından benim kanaatim öyle ayın 28'inde. Türkiye'de faiz konuşuluyor. O da 23'ünde yanlış hatırlamıyorsam. Orada da faiz indirimi, işte enflasyon çok yüksek geldi. Bu enflasyondan sonra acaba faiz indirilir mi? Benim kanaatim belki 250-300 puan değil ama en az 150 puan indirecek. Hani hazır başlamışken elimizde de bir tek Aralık kaldı deyip 200'ün üstüne bile çıkabilirler. Çünkü faiz indirmek zorunda şu anda bizim Merkez Bankası TC.
Merkez Bankası Başkanı evet Fatih Karahan'ın geçen meclis sunumunda oradan dezenflasyonda yavaşlama vurgusu yaptı. Meclise yaptığı konuşmada.
Yani ortada yavaşlayan bir enflasyon <laughs> falan yok. Tam tersine yükselen bir enflasyon var da. Ama durum böyle. İndirecekler yani benim kanaatim. Şimdi tabii sanayi üretimi meselesi. Sanayi üretimi uzun zamandan beri aslında biraz durgundu. Fakat Türkiye'de sanayi üretimi endeksi bir tuhaftır yani. Bir arş-ı alaya çıkar, bir yerin dibine batar. Böyle bir düzgün bir trend göstermez. Hani Covid'den bu yana da öyle çok esaslı bir sanayi üretimi artışı yok ama arada çok esaslı faiz sanayi artışları var. Ağustos'ta da %7.1.
Bir
Yani şunu gösteriyor. Her ne kadar yani yıllık olarak konuşuyorum 7.1. 0.4 civarında da aylık var. Demek hafif hız kesiyor yaz itibariyle normal. Olmakla birlikte hani sanayi öldük bittik battık durumu yok. Fakat sanayinin içinde özellikle bazı emek yoğun şeyler ve dış rekabete özellikle kur yükselişine çok bağlı olarak davranan mesela tekstil falan, onlarda sıkıntı var. Ama tabii yani onlarda sıkıntı var deyip de geçecek bir hadise değil. Bir de küçük orta işletmelerde ciddi sıkıntı var. Bu hızla diğer taraflara da yansıyabilir. Şu anda hani kötü olmayan bir rakam, onu söylemek gerekirse. Şimdi bunu iki tane daha şey söyleyerek bitireyim. Birincisi, dünyada gerginlikler tamamen ortadan kalkmış değil. Bakın Çin nadir toprak elementlerinin ihracatına yeni kısıtlamalar getirdi. Daha yeni. Şimdi bu niye önemli? Amerikan savunma sanayi büyük ölçüde bu elementlere bağlı. En son Erdoğan'ın oradaki görüşmesine Trump ne istedi?
Türkiye'nin nadir elementlerini istedi. Değil mi? Böyle.
Hatta başlıklarda hep şöyle görüyorum. Trump hangi elementlerin peşinde falan diye manşet oldu.
<laughs> Evet, bir tane Cem Yılmaz'ın şeyi vardı. Hani dört element, dördüncüsü ne? Tahta falan diye. <laughs> Bol miktarda tahta verelim ama bizde de kalmadı yani. Şimdi o arada tabii IMF'nin şeyi var.
Evet, tam ondan bahsedecektim.
Başkanı.
IMF Başkanı uyardı. Hazır olun, belirsizlik yeni normal olacak diye bir açıklama yaptı.
Evet, Georgieva böyle Fed'in faiz indirimi hakkında da konuştu.
Evet. Küresel piyasalarda belirsizliğin süreceğini ve yükselmeye devam edeceğini söyledi.
Evet, yani tam aslında burada anlatmaya çalıştığım şeyler. Bazı şeylerde hafif düzelmeler var ama risklerin hepsi orada duruyor. Şu anki o risklerle de henüz daha piyasa böyle panik içinde değil ve kendisini hiç de fena idare etmiyor. Bu aslında Türkiye'de de böyle, yurt dışında da böyle. Şu anki durumda hani bu işte uluslararası şeylerde bir yeni hamle olmazsa bozulmaya doğru ne diyeyim gerilimlerde demin anlattığım gibi o zaman bir kendini toparlayacak piyasalara bir zaman verilmiş olur. Ama ve lakin bakın hem altın çok yüksek hem hisseler Nasdaq falan çok yüksek. Herkes balonlardan falan konuşuyor. JP Morgan CEO'su, gerçi o hep biraz kötümser bir adamdır Dimon. Efendime söyleyeyim, JP Morgan çok önemli bir bankalar grubudur, öyle söyleyeyim size. Yani hisselerde çok ciddi bir düşüş riskinden bahsediyor. Bu sadece o bahsetmiyor, birçok kişi bahsediyor. Şimdi bunun olması için bir tane ciddi uluslararası kriz yeter. Yani orada ani bir yükselmeye gider. Çünkü hani krizler hep böyle şey diye düşünülür. İşler kötüye gidince krizler olur değil mi? Hayır. Kriz denilen şey böyle o arşa alaya giderken şeyler. Çünkü insanlar gibidir piyasalarda. Bir insan en kötü düşüşü nerede yapar? Koşarken ayağı bir şeye takılırsa. Yavaş yavaş yürürken düşersen bir şey olmaz. Piyasalar yavaş hareket ederken çok fazla bir şey olmaz. Ama piyasalar böyle yükselirken, koşarken tökezlerlerse çok fena tökezlerler. Şimdi öyle bir dönemdeyiz. Yani hem Amerikan hisse senetleri açısından hem de şeyler açısından, altın açısından. Onun için şimdi bu tarafının altını ne kadar çizsek azdır. Yani öyle diyeyim. Fazla da milletin moralini bozmadan kapatalım. Türkiye açısından kötü bir şey şimdilik gözükmüyor. Hem sanayi üretiminde hafif de olsa borsa kötü bir vaziyette ama zannediyorum orada da çok hafif bir kendini toparlar.
Toparlanma var.
Yani siyasetten ki yakasını sıyırabilirse, yok efendim filanca bankaya el konulacak, yok ama böyle, bunun böyle bir şey de yok bu arada. Ondan sonra yok efendim işte şu şirketlere el konulacak, yok işte CHP'nin kongresi falan. Yani bir nefes alırsa o da bir kendini toparlar. Bu önemli çünkü Türkiye'ye tahvil piyasasından gelebilecek paraların da belirli bir sınırı var. Biraz orada çeşitlenme, borsaya dışarıdan para girmesi son derece önemli şu noktada.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir programın daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.